Ve değerli arkadaşlar, hepiniz programımıza hoş geldiniz. Geçen sunumlardan sonra e, bir drone yaptığımız çalışmaları göstereceğiz. E, onunla ilgili ilk e,
Sağlığını, sulama ihtiyacını, gübreleme ihtiyacını bulup hassas uygulaması geliştireceğiz. Hocam şuralara senin çantayı Samet'te.
Arkadaşlar buradan kontrol göstermek istiyoruz.
Uzayda bizim sistemlerimiz kullanılıyor. Yine geliştirmiş, geliştirmiş yine Lokman Bey'in sunumunda göstermiş olduğu bu
Anlıyorum ya, uzayda çalışmak için yapılan bir şey böyle bir yerde test etmek lazım.
Alacağız, tedarik edeceğiz. Bunu biz yurt dışına yurt dışında. Bunu, bunu yurt dışına zaten Angelina
Elektron evet. Elektronları o sarılıyor hocam, içeri giriyor elektronların.
Değil mi?
Evet, Ağustos ayı içerisinde inşallah üç adet prototip bu ay içerisinde gelecek.
Prototipi e, nedir onlar?
Bir prototip de Eylül ayına kalacak. Orada bir farklı şey talep ettik. Yani bir farklı çalışma daha yapılıyor. İnşallah Ağustos ayı sonunda prototipler yapılmış olacak. Bundan sonra artık iki bin on altı yılında da her türlü arazi şartlarıyla ilgili otuz kırk araçlık bir filonun üretimine yoğunlaşacağız.
E, crossover hariç diğer üç tipin e,
Yani üç tip bu ay içerisinde teslim ediliyor.
hı hı,
Crossover'ın R E V, R E E V çalışması Eylül ayı içerisinde gelecek.
hı anladım.
Orada tabii biz e, yerli telefonu TÜBİTAK'ta hani birisi sıfırdan bir telefon üretsinden daha ziyade donanım ve uygulama destekleri, yani projeleri oluşturmaya çalışıyoruz.
Hı hı,
O donanımla ilgili proje desteği veriyoruz. Şu anda üç tane zannediyorum TÜBİTAK donanımla ilgili, bir beş tane de uygulamayla ilgili, yazılımla ilgili destek almaya hak kalan, kazanan firmalar var, projeler var. TÜBİTAK bu tip desteklere devam edecek. Tabii ki yerli dediğimiz zaman bütün parçalar burada üretiliyor anlamında değil. Dünyadan kolaylıkla temin edilen parçalar e, alınıyor ama markası yerli ve e, pek çok işlemde Türkiye'de yapılıyor.
hı hı, hı hı.
E, amacımız bu tip markaların Türkiye'de çoğalması. Yani cep telefonunda önemli olan marka oluşturmak. Onun dışındaki diğer tüm işleri bir şekilde artık e, elde edebiliyorsunuz.